Falan yalıyorlar.
Doğru bayağı biliyor ha.
Oğlum.
Ee, denk gelmiştim bir kere.
Çok kötü ya. Biz ne zaman böyle bir iki önce A S M R yeni yapanlara bir gitmiştik böyle bir dinleyelim ne yapıyorlar diye.
Ya.
Burçay gelmişti, hatırlıyor musun? Fenalık geçirdi abi. Aşırı rahatsız oldu herif yani. Fenalık geçirdi <laughs> yanlış anlaşılmasın. Ya sikeceğim kapatın şunu diyor kulağımın arkasından diyor. Çok rahatsız edici bir şey abi. Nasıl seviyorlar anlamıyorum ya. Baksana abi şunu yalıyor ya. Bir de kokar abi bu.
Harbi ya, tükürük kokuyor.
Tükürük kokar abi. Iy, midem bulandı amına koyayım. Tabi bu arada yalamak için değil bu normalde. Konuşmak için yani. Selamun aleyküm dersin oradan. Bunlar bokunu çıkardı.
Niye konuşmak için böyle bir şey yaptın abi?
Evet abi.
İki taraflı mikrofon alsın. Bence bu direkt yalamak için.
Evet, sarımsaklı başı mantı yiyip kulak yalıyor orada.
Ay.
Bilmiyorum işte sevenlerine de şey yapmayayım. A S M R'la uyan, uyuyan arkadaşlarım var tanıdığım birkaç kişi. Aa, evet.
Gerçekten mi abi?
Var var.
Baksana abi insanlar ko- koro kurmuş şarkı söylüyor. Bizimkiler yalıyor bunu ya.
Be- ben beni rahatsız ediyor.
Şimdi hepsi birden gelip aynı anda yalamaya başlıyor.
Bayağı iyi söylemişler ama ha. üç, iki, bir yapış diye böyle. Bunu mesela yalasam nasıl bir ses? Yalamayacağım da bunu yalasam nasıl bir ses çıkıyor acaba?
Abi bence bunu
<laughs> Yapma yapma.
Şey şey üç D bu şey printteki malzeme var ya, onun gibi görünüyor. Onu yalasana bir.
Ya chat'e bak yala abi diyor ya.
Abi Dead, bir Deadpool'un o
Deadpool'un
Deadpool'un ense
kulağından girsene mi?
yalasana abi.
<laughs> Deadpool'un ense kökünden alayım mı şöyle yana doğru?
<laughs> Bir, bir emciklesene abi.
Ah.
Ç- çene altından enseye doğru. Bak bu arada burada. Çok, çok anladınız. Bu kamera benim acil değiştirmem lazım ya. Netleyen bir şey lazım. Yalamayacağım arkadaşlar.
Geldim abi.
Heh.
Nasıl olmuş?
Aç bak yayını.
Açtım.
Sen yayın yayında mıydın sen?
Hı hı.
Ha. Bak.